Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Temmuz 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 12. evinizi aydınlatacak. Bu da tabii biraz içsel anlamda kendi zenginliklerinize ulaşmak için çok iyi fırsatları beraberinde getirecek. Biraz böyle daha derinlerinize ineceksiniz. Kendinizi biraz daha böyle eleştireceksiniz. Kendinize biraz daha derinden bakacaksınız. Bu yakınlaşma, kendinize olan bu yakınlaşma korkuları da, hani içsel korkularınızı da beraberinde getiriyor. Biraz daha böyle kendinizle ilgili böyle bir hasır altı yaptığınız, halı altı yaptığınız bir şeyler varsa biraz daha bunlar yüzeye çıkabilir. Şey gibi düşünebilirsiniz aslında, hep bunu söylüyorum 12. ev için. Tavan arası, hani o da sizin tavan aranız olsun. Buraya böyle hep aman sonra hallederim dediğiniz şeyleri silip süpürebilirsiniz. Bu ay bunları temizlemeniz gerekecek. Tekrar bu tavan arasına bir girmeniz gerekiyor, açmanız gerekiyor, bakmanız gerekiyor. Temizlemeniz gereken şeyler, geride bırakmanız gereken şeyler her neyse bunlarla yüzleşmeniz gerekecek Temmuz ayında. Öte yandan geri döndüğünüz için mutlu olacağınız şeyler de olabilir. Henüz keşfedilmemiş bir takım yeteneklerinize de ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla hani korkunun da ecele faydası yok. Bir şeyleri değiştirmek gerekiyorsa Temmuz ayı çok iyi destekleneceğiniz için bu ayı değerlendirmenizi öneriyorum. Yine Temmuz ayında yaptığınız bir takım ruhsal çalışmalar varsa, meditasyonlar varsa bu size çok iyi yarayacak. Bu bağlamda biraz daha kendinizi dingin ve böyle relax, rahatlamış hissedebilirsiniz. 12. ev aynı zamanda rüyaların da evi. Rüyalarınız bu ay biraz aktifleşebilir. Öngörüleriniz bile olabilir aslında. Rüyaları biraz takip etmeye çalışın o yüzden. Kaliteli uyumaya çalışın bu ay. Hani böyle huzurunuzu kaçıran bir şeyler varsa belki önce bir nefes terapisi yapıp ondan sonra uyumayı deneyebilirsiniz. Çünkü iyi uyku sürdüremezseniz, iyi uyuyamazsanız hem enerjinizi düşürür bu etki, hem de sağlıklı karar verme adına bir takım yanılgılara düşebiliriz. Bu ay yine geri çekilmek, dinlenmek, hatta ve hatta teknolojiden uzaklaşmak için harika bir zaman. Yani böyle Facebook'unuza, Instagram'ınıza bakmayacağınız belki de bir ay olabilir. Belki bir tatil kaçamağı olabilir ve hiçbir şekilde hiçbir şeyle ilgilenmek istemeyebilirsiniz. Çok da doğru yaparsınız. Çünkü yani bu yaklaşan doğum gününüz adına da aslında yeniden doğuş zamanınıza bir yatırım yapıyorsunuz bu ay. O yüzden biraz daha böyle kendinizle olmak, kendinizle vakit geçirmek, teknolojiden ya da işte bu network, sosyal ağlardan uzak kalmak size çok iyi gelebilir. Tabii bu ay aynı zamanda sanat anlamında bir takım fırsatlarla da dolu olacak.
Yaratıcılıkla ilgili bir ev çünkü aynı zamanda 12. ev. Yaratıcılığınızla ilgili, yani uğraştığınız bir hobi olarak uğraştığınız bir zanaat varsa bununla ilgili bir gündeminiz olabilir. Bununla ilgili bir takım fırsatlar karşınıza gelebilir. Mevcut hobinizi profesyonel alana da taşıyabilirsiniz. Hatta ve hatta bu profesyonel alana taşıdığınız olay her neyse 8 Temmuz 7 Eylül arası bununla ilgili çok büyük patlama bile yaşayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Çok büyük ivme kazanabilir bu durum. Temmuz 2021 netlik, ileriye doğru hareket ve planlama için çok güzel bir dönem. İleriye yönelik bir dönem, yani yüzünü ileri dönmüş bir dönem. Çünkü daha önce bu aydan önceki aylar biraz yavaştı. Her şey çok yavaştı. İşte Merkür'ün gerilemesi vesairesi vardı. Şimdi bunlar da ileri döneceği için momentum da ileri dönüyor, ivme de ileri dönüyor. Her şey daha hızlanacak. Akışta kalın, akışa güvenmeye çalışın. Yine bu ay bir takım çatışmalar, anlaşmazlıklar ortaya çıkarsa ki ben bunu tüm burçlara söylüyorum. Cesur olmayı seçin, yüzleşmeyi seçin. Mayıs ve Haziran ayındaki tutulmaların devamı biraz bu aya da tabii yansıyor ama çok kısa, ilk haftası falan devam edip ondan sonra sonlanacak, merak etmeyin. Genel anlamda baktığımızda sağlığınızın yanı sıra bu ay sizin için çok iyi. Yani hem kariyer hem profesyonel hayat, hemen her şey Temmuz sizin ayınız diyebilirim. Şimdi aslanlar bir şeyleri böyle kestirmeden ulaşmaya çalışır. Ya işte bunun kısa yolu yok mu ya, ne uğraşacağım gibi öyle <laughs> izah edeyim. Eğer bu ay yalnız bunu profesyonel yaşamanız için yapmaya çalışırsanız bu tarz kısa yollar, kestirmeler, shortcutlar felakete yol açabilir. Bunu yapmayın bu ay. Hani kolay yoldan bir şey elde etmeye çalışmayın. Neyse usulü, erkanı, ona uygun davranmaya çalışın. Zira iş yerinizdeki performansınız zaten bu ay çok iyi olacak. Bu arada iş profesyonelleri de çok çok iyi sonuçlar alıyor profesyonel olduğu alanda. Akademik açıdan bir şeyiniz varsa, çabanız varsa bu ay çok güzel sonuçlar alacaksınız. Yine bununla ilgili çalışmalarınıza odaklandığınızı göreceksiniz. Eğitimlerinizi belki yabancı bir ülkede, yabancı bir kolejde, üniversitede tamamlamak isteyen aslanlar varsa yine bunlarla ilgili çok iyi sonuçlar alıyorlar. Sınav alanında iyi sonuç bekleyenler için başarı var diyebilirim. Ev hayatınız çok güzel, aile yaşantınız çok güzel, herkesin desteği sizin üzerinizde. Kardeşleriniz varsa bunlarla ilişkiniz çok çok iyi. Ya aşk ilişkileri bir ufak travmatik bir aşamadan geçebilir ama çok yakında bir aşk evliliğinin gerçekleşmesi için de çok iyi enerjiler var, onu da söyleyeyim. Evli olanlar yine aşırı uygun bir dönemle karşılaşacaklar. Ekonomik beklentiniz hakkında konuşacaksak da geliriniz Temmuz ayı boyunca sabit kalacak. Yani gelecek, hiç merak etmeyin. Sağlık açısından bakıldığında da Temmuz ayı biraz zorlayıcı olabilir ama dikkat ederseniz bir problem olmayacaktır.
Aşk hayatınıza dönüş yapacak olursak dediğim gibi hani bir pürüz olacak dedim ya, işte aslanların Temmuz ayı boyunca biraz stresi olabilir bu nedenden dolayı. Çünkü Güneş aşk ilişkileriniz adına hiç uygun olmayan bir evde, yani 5. evde bir açı yapıyor. İşte tartışmalar, çatışmalar bu süre zarfında ilişkinizin bir parçası olarak kalabilir. Hatta önemsiz bir mesele ikiniz arasında bir kavgaya bile neden olabilir. Aslında bunun da altında ego çatışması yatıyor, onu söyleyeyim. Bu süreçte de sabırlı olmaya çalışıyorsunuz ve ona göre davranıyorsunuz. Her şeye rağmen hayatınızın aşkıyla yine de evlenme şansınız olmasına rağmen elinizden geleni yapmanızı öneriyorum. Fedakarlıksa fedakarlık yani aslanlar, öyle söyleyeyim. Evliler için daha uygun bir dönem aslında. Jüpiter evlilik hayatınız için oldukça uygun olan 7. evde açı yapıyor çünkü. Mars da aynı şekilde yine aynı açıyı destekliyor. Bu çatışmalara tabii neden olabilir ama evliliğiniz adına birazcık yine çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi iyi bir dönem, hiç merak etmeyin bu bağlamda. Para anlamında genel olarak konuşursak ekonomik hayatınız gerçekten olumlu. Güneş aynı zamanda kar ve gelir evi olan 11. evde orayı aydınlattığı için ve aynı zamanda Jüpiter'in geçişi de mevcut gelir seviyelerinize olumlu katkılar sağladığı için hani ihya olacaksınız diyebilirim <laughs> para anlamında. Ayrıca bazı yeni para kazanma kaynakları da önünüze gelebilir. Devlet sektöründen başarı elde etme şansınız çok yüksek. Özellikle bir devlet memuruysanız bu süre zarfında kesinlikle bir bonus, bir ikramiye önünüze gelebilir. Ya da işletmeniz devlet yetkilileriyle ilişkiliyse, hani özel sektörsünüz ama devletten para alıyorsunuz, hani ödenek alıyorsunuz. Bu süre zarfında da bunlarla ilgili çok iyi avantajlarınız olabilir. Oldukça uzun süredir bekleyen bir yasa tasarısı Temmuz 2021'de geçecek. Bu da çok işinize yarayacak, çok net söylüyorum. Aynı zamanda Mars ve Venüs harcamalarınızın sürekli arttığını gösteren evinizdedir bu Temmuz ayında. Normal olanın dışında bazı beklenmedik harcamalar bu nedenden dolayı yapabilirsiniz. 28 Temmuz'da masraflarınız biraz azalabilir Mars etkisiyle ve durum biraz normalleşebilir. Bu dönem sonrasında da ciddi paralar biriktirmeye başlayabilirsiniz. Hisse senedi piyasası, hisse senedi ticareti gibi spekülatif işlemlerden kar alabilirsiniz. Yani bir döviz ya da işte bir Bitcoin vesaire, bunlarla ilgiliyseniz çok ciddi karlar edebilirsiniz. Parasal konumunuz iyileşebilir, finansal istikrar sağlayabilirsiniz. Bu dönemde çok büyük kayıplar olmayacaktır. Bu hani teselli olsun bu da size. Hani harcamalarınız artacak ya, hani çok da korkmayın, çok ciddi dönüşler olacak çünkü size. Yani ne diyeyim, bu ay kariyer anlamında da olsun, para anlamında da olsun gerçekten ihya alıyorsunuz. İlişkilerde böyle bir çatışma olabilir. Egolar böyle bir üst üste binişebilir.
Ama özetle halledemeyeceğiniz bir şey değil. Hani böyle son kopma noktasına bile gelseniz hala evlilik ihtimaliniz var. <laughs> Onu da söyleyeyim sizlere. Evet, Temmuz ayı burç yorumlarımız bu kadar. Ağustos'ta yine görüşeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz ve videomuzu beğeniyorsunuz.